Merhaba arkadaşlar. İlaçlı kemoterapiden sonra yemeğimi yiyorum.
Evet, yoğun istek üzerine Fethi ile beraber bu hafta çekme kararı aldık. Normalde Fethi'yi ara ara çekiyorum. Gene söylüyorum, altın sütünü şu an içti. 9'a çeyrek kala ilacını içiyor. İşte saat şu an 10.30. Bugün biraz erken yiyoruz. Normalde mide bulantısı olmasın diye doktorun önerisi medikal onkolojinin 2 saat sonra, değil mi?
Evet, 2 saat sonra yiyecek.
Şimdi Tuğçe Hanım sen söyle, bunların içinde ne var?
İçinde ne var? 4 tane kayısı.
Çekirdeği mi?
Hayır.
Kuru kayısı.
Çekirdeği de var. Kayısısı da var.
Hı.
Kurutulmuş gün kurusu olarak da geçiyor. 4 tane kayısı, 15 tane kayısı çekirdeği, 15 tane de kurutulmuş erik var.
Erik kuru.
Çekirdeklerinden çıkartılmış.
İncir var mı?
İncir yok.
Bugün yok ama.
Bugün yok. Çünkü onun yerine şey koyduk. Kurutulmuş erik koyduk.
Erik.
Onun için yok.
Yulaf.
Aynen. Yulaf da var içinde. Tok tutsun hem de mineral vesaire için daha öneriyoruz.
Çünkü normalde kanser olmaya gerek yok. Bütün sağlıklı insanların da bağırsak sisteminin temiz olması gerekiyor. Biz de yulaf koyarak bu tür kuru incirdi, işte kuru kayısıydı koyarak Fethi'nin bağırsaklarının rahatlamasını sağlıyoruz. Hani temizlensin ki.
Aynen. Gayet de lezzetli ve besin kaynağı yüksek.
Zaten yoğurdu kendimiz yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Kuru meyvelerimizi de kendimiz yapıyoruz.
Çok lezzetli olmuş ya.
Afiyet olsun, şifa olsun. Fethi, senin yaşadığın sıkıntılar var mı ameliyattan sonra? Bir peçete getirsene Fethi'ye. Hatırladığın.
Hatırladığım yok.
Değil mi? Çünkü beyin ameliyatı olan hastalarda normal şartlar altında tutunduğu yere göre dostlar, Fethi'nin sağ frontal kişilik merkezi üzerinde. Bu gözyaşını soralım ya. Göz pınarı mı tıkan? Ameliyattan sonra oldu çünkü. Gittiğimizde kontrolümüzde soralım. Işınımız Mart'ın 2'sinde bitiyor dostlar. Bugün ayın 15 Şubat 2022. Saat 10.30. Videomuzu bugün atmayı planlıyoruz. Yaşadığımız sıkıntı yok dedin değil mi?
Yok.
Ağrı, sızı.
Gayet rahat.
Ama çok uykum var değil mi? O da arkadaşlar psikiyatri ilaçlarımızı yavaş yavaş kesiyoruz. Şimdi bir tanesini kesmek üzereyiz. İkinci ilacımız uyku yapıyor kesmediğimiz. O yüzden Fethi sürekli uyku halinde ama ameliyattan bir ay içinde, ameliyattan sonra bir ay içinde hiç uyumadığı için onlara saysın.
Aynen.
<laughs> Hayır, kendi üzülüyor. Ben çok uyuyorum, ben çok uyuyorum, ben çok uyuyorum. Uyu.
Uyumadığın zamanlar üzül bence. <laughs>
Ya hem onların yerine say hem de şöyle bir gerçek var. Neticede sen <clears throat> 17 Aralık 2021'de ameliyat oldun. Bir beyin ameliyatı oldu.
Aynen.
Çok normal. <coughs> Ben konuşunca gıcıklanıyor boğazım ya. Herhalde çok konuşuyorum.
Ses tellerden dolayı olabilir.
Fethi.
Ee,
Anlat. <coughs> Sevgili dostlarımıza anlat.
ne anlatayım?
Yani onların merak edebileceği, ameliyattan sonra sıkıntı yaşamadın. Ameliyattan sonraki dönemleri hatırlıyor musun?
Fazla bir şey hatırlamıyorum.
O da çok iyi bence, değil mi?
Bence de.
<coughs>
Hatırlamaması daha güzel.
Yani hatırlamaması çok daha iyi.
Beslenmenin çok büyük rolü var.
Bence de.
Aynen.
Öyle olduğuna inanıyoruz, yapıyoruz. <coughs> Boğulacağım biraz da <coughs> öksüreceğim diye.
Bir bardak su içsene.
Sabahtan
Su içeyim değil mi?
sabahtan kalkıyoruz. Taze taze sabahtan kalkıyoruz.
Biraz sesli konuş da duysun konuklar.
Taze taze hazırlıyoruz yoğurdumuzu ve içindekilerini. Altın süt dediğimiz sütümüzü de hazırlıyoruz. Taze olması daha iyi oluyor. Daha sonradan yapınca pek bir etkisi olduğunu sanmıyoruz. Yani öyle de zaten bilimsel olarak da öyle zaten. Taze taze kırıyoruz, taze taze doğruyoruz içine.
<coughs>
Gayet de besleyici.
Tabii canım. Cevizi şey yapıyor Tuğçe. Akşamdan kırıyor. Tutkucan'a da aynısını yapıyoruz.
Aynen.
Bir de öğrendiğim bilgilere göre dostlarım, beyin tümörleri kalıtsal değil. Bunun üzerinde hiçbir şekilde bir bülten yok. Çok sorulmuş, çok danışılmış. Ama yani aslında şöyle bir şey, kanserlerin tümünde genetik aktarım diye bir şey yokmuş diye biliyorum.
Evet.
Yani onkologlar da öyle söyledi. Ondan sonra hele hele beyin tümörlerinde mesela hiç aile öyküsünde kanser olmayan birçok insanda da beyin tümörü veyahut da diğer kanserler görülebiliyor. O yüzden bu biraz kader ya da yaşam biçimi de mi diyeyim? Ben yaşam biçimi olduğuna çok inanmıyorum.
Aynen.
Şimdi biz radyasyona maruz kalacak ne gibi işlerde çalışıyoruz ki, değil mi?
Telefon bile aşağıda duruyor. Uyuyacak yerde durmuyor bir de yani.
Ya bir de Fethi bilgisayar sevmez.
Aynen.
Telefonda çok sık alıp konuşacak bir adam değildi. Ha, o ağda yaşıyorsak yapacak bir şey yok.
Aynen.
O zaman herkes kanser olacak demek.
Yani. Doğru.
Yani o yüzden dostlar, merak ettiğiniz, yardımcı olmamızı istediğiniz şeyler olursa muhakkak yorumlarda paylaşın lütfen.
Şimdi mesela bu yemeğimizi yedikten sonra Fethi istirahate çekilecek. Yaklaşık 2-3 saat uyuyor. Ondan sonra uyanıyor. Kişisel temizliğine, ondan sonra tuvalet temizliğine, yatak çarşaf temizliğine çok dikkat ediyoruz.
Yürüyüşe çıkılıyor her gün.
Günde 1 saat yürüyüşe çıkıyoruz, evet. Ondan sonra o da hani sindirim sistemimiz çalışsın, kaslarımız zayıflamasın diye yapıyoruz. Ve Fethi şu an 54 yaşında. Ondan sonra daha ne söyleyeyim? Dediğim gibi diğer önceki videolarımızı izleyenler bilir. Grade 2 2007'de ameliyat olmuştu. <coughs> Başka ne? Yani siz merak edeceksiniz, soracaksınız. Biz açıklama yapacağız. Çünkü yeterince ve çok açıklama yaptığıma inanıyorum.
Aynen, çok açıklama yaptık. Çok da bilgi verdiğimizi düşünüyorum <coughs> bu konuda.
Yani elimizden geleni yapıyoruz.
Bir de şeye değinmek istiyorum. Kimsesi olmayanlar acaba ne yapıyorlar <coughs> diye.
Ya Allah korusun.
Allah korusun. Fethi abinin etrafında çok kişi var.
Gerçekten de ya. Mesela maddi durumu iyi olmayan kimsesiz insanlar, yani hoş Allah sağlığı, sıhhat hepimize versin ama vallahi onlara daha çok versin.
Aynen. Aynen öyle.
Ben mesela 2 aydır Fethi ameliyat, şöyle daha doğrusu Fethi'ye teşhis konuldu dan beri ben 2 ay aşkındır çalışmıyorum.
Aynen.
Ondan sonra Tuğçe burada. Ondan sonra Fethi'nin kız kardeşi Ayşe, Tuğba, Mikail enişte, Uğur, Tayfun, Tuğçe, ben, Tuğba. Yani bir fil Tutkucan'ı zaten hiç saymıyorum oğlunu.
Aynen.
Bir de oğlan zaten hani kendi işi değil, başka birinin yanında çalışmasına rağmen çok özveri gösterdi.
Aynen.
Yani hastalık özveri isteyen bir hastalık arkadaşlar. Ki ilaç saati, ondan sonra yemek saati, her şey saatli.
Saate uyuyoruz zaten. Saate uyumazsak <laughs> zaten.
Fethi açıp açıp açıp.
Açız.
<laughs> Doydun mu?
Elhamdülillah.
Oh, afiyet olsun. Ondan sonra 200 saat uyuduktan sonra uyanıyor. O zaman da işte mevsimine göre yemek hazırlıyoruz. Elimizden geldiğince taze hazırlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi yatak, yorgan, tuvalet temizliği, kişisel temizliklerimiz çok önemli. Çünkü özellikle şu zamanda enfeksiyon almaması gerekiyor. Malum kemoterapi ve ışından dolayı vücut direnci düşüyor, bağışıklık sistemi düşüyor.
Aynen.
Dikkat ediyoruz yani. Sizlere de tavsiyemiz o. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Sadece ben
Mesela hasta yakınlarının dikkat etmesi gereken şeyler neler sence? Hani ben saydım iyi kötü de senin hani bu rahatsızlığı geçirmiş, bu ameliyatı geçirmiş bir insan olarak.
Senin söylediklerin hepsi geçerli zaten.
Yani şey diyorsun, Arzu ne söylerse doğrudur kardeş. <laughs> <laughs> Zaten cerrahla ameliyat ediyor. Sonra işimiz bitiyor.
Aynen.
Ondan sonra geri kalan işte tedavi ihtiyaç olan bir tümörse, bir kanser türüyse medikal onkoloji, radyasyon onkolojisi, işte normal onkoloji diye gidiyoruz.
Psikolog şart.
Psikiyatri şart, mümkün değil.
Yani.
Herkes kendi yerine koysun. Bir beyin ameliyatı geçiriyorsun. Beyin kanseri olduğunu öğreniyorsun.
Aynen öyle.
Biz de psikiyatri tedavi görüyoruz.
Tabii ki de.
Görüyoruz yani. Ben de görüyorum. Bir laf var ya Fethi. Bir akıllı olup bin deli idare edeceğime bir deli olup bin akıllı beni idare etsin.
<laughs> Değil mi?
Ulen! <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Dediğim gibi Allah nasip ederse ben daha araştırmalar yapıp sizlerle daha fazla şeyler paylaşmayı planlıyorum. Sizleri seviyoruz. Bir de bizim iki tane kanalımız var. Bu bilgilendirme kanalı, bir de ASMR kanalımız var. Orada da bu iki kanaldan olacak gelirleri kesinlikle kanser olan, ile beyin kanseri olarak değil, bütün kanser olan, ihtiyacı olan hastalara paylaşacağız.
Aynen.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Şöyle ihtiyacımız var. <clears throat> Bu şekilde kanser hastalarına yardım etmek için. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Fethicim kemoterapi ilaçlarını içti, değil mi?
Efendim. Evet.
Aradan tam bir saat geçti. Bir saat sonra şu yara yerini göstereceğim. Bakın bayağı doku iyileşti arkadaşlar, çok şükür. Şimdi altın sütünü hazır ettim. Keçi boynuzu koydum gene bugün. Fethi altın sütüyle kıyafetin de ciksi oldu he.
Birbirine uyum sağlıyor.
Aynen. Her geçen gün kendini elhamdülillah daha iyi hissediyor. Bugün 15 Şubat 2022. 15 Şubat 2022 dostlar.
Markete gidiyoruz arkadaşlar.
İyiyiz değil mi Fethi'cim?
İyiyiz iyiyiz.
Çok şükür, çok şükür.
İyiyiz.
İkinci kür kemoterapimiz de bitmek üzere.
Hadi gidiyoruz.